Herkese merhaba. iPadOS 26'da Apple'ın diğer cihazlarında sunulan yeni sürümlerle birlikte kullanıcılara sunulmaya başlanıyor. Bildiğiniz gibi Apple 2025 yılı ile birlikte artık tüm işletim sistemlerinde aynı numarayı, aynı sayıyı kullanmaya başladı. Takip eden yılın son iki hanesi veriliyor. Bu demek oluyor ki 2025 yılındayız ve tüm sürümlerde 26 ile adlandırılıyor. iPad'de işletim sistemi iPadOS bundan nasibini alıyor ve iPadOS 18'den doğrudan iPadOS 26'ya geçiş yapılıyor. Yaz boyunca iPadOS'in Public Beta sürümlerini görmüş olduğunuz 2022 model iPad Air'da deneyimledim. Biraz yaşını almış bir tablet olsa da iPadOS 26'daki başlıca yenilikleri, yeni uygulamaları, yeni pencere sistemini, Liquid Glass tasarımını bu iPad'de de deneyimlemek mümkün oldu. Şimdiye kadar Apple'ın en büyük hedeflerinden bir tanesi iPad'lerde biraz daha MacBook tarzı bir deneyim sunmaktı. iPad sahiplerinin de bu konuda çok fazla isteğinin olduğunu biliyorum. Daha önce Split View ve Slide Over gibi iki farklı çoklu görev özelliği sayesinde bir iPad'de aynı anda birden fazla uygulama kullanmanın yolu açılmıştı. Ancak şimdi ipadOS 26 ile birlikte gelen çoklu pencere sistemi MacBook'larda gördüğümüz tarzda bir çoklu görev tasarımını, sistemini kullanıcılara sunuyor ve gerçekten de iPad'de şimdiye kadar deneyimlemediğim bir pencere yönetimi var. MacBook'u biraz daha andıran bir deneyim, bunu en baştan söyleyeyim. Bunun dışında Liquid Glass tasarımı var ve yeni uygulamalar var. Gelin şimdi ben sözü burada bir keseyim, girizgah keseyim ve detaylara inelim. iPadOS 26'da gelen başlıca yeniliklere yakından bakmaya başlayalım. Bu arada iPadOS 26'nın yeniliklerine geçmeden önce ekranda iPadOS 26'nın desteklediği cihazları da görüyorsunuz. Eğer ekranda görmüş olduğunuz iPad'lerden birini veya daha fazlasına sahipseniz siz de iPadOS 26'yı cihazınıza kurabilirsiniz. Bu arada bir hatırlatma da yapayım. Eğer henüz Teknoblog YouTube kanalına abone olmadıysanız aşağıdaki abone ol butonuna tıklayarak kanalımıza abone olabilirsiniz. Hemen yan tarafta bulunan zil ikonuna tıklayarak da bildirimleri açabilir ve yeni videolarımızdan anında haberdar olabilirsiniz. Öte yandan bu videoyu beğendiyseniz beğenmenizi ve ilgisini çekeceğini düşündüğünüz arkadaşlarınızla da paylaşmanızı rica ederim. Öncelikle en çok konuşulan özellikle başlayalım. Mac benzeri pencere yönetimi. iPadOS 26, iPad'i neredeyse bir MacBook gibi kullanma fırsatı veriyor. Artık uygulama pencerelerini yeniden boyutlandırabiliyor, taşıyabiliyor, ekranın kenarlarını yaslayarak düzenleyebiliyorsunuz. Üstelik ekspoze görünümü sayesinde tüm açık pencerelerinizi tek bakışta görebiliyorsunuz. Yeni menü çubuğu da işlevleri daha erişilebilir hale getiriyor.
Özellikle harici klavye ve trackpad kullananlar için bu, iPad'i bir dizüstü bilgisayar gibi kullanmanın önünü açıyor. Fakat küçük bir not düşmeyi de unutmayalım. Apple eski çoklu görev sistemlerinden Slide Over ve Split View'ı bu yeni yapı lehine geri çekti. Bu da önceden alışmış olduğunuz bazı düzenleri kaybedebileceğiniz anlamına geliyor. Mac benzeri yeni pencere yönetimi avantajlı ama aynı zamanda tartışmaya açık bir değişiklik oluyor. Bir diğer dikkat çekici yenilik ise Apple'ın Liquid Glass olarak adlandırdığı yeni tasarım dili. iPadOS 26'da saydamlık ve hareket hissi ön planda. Duvar kağıtlarınız dokunma ve kaydırma hareketlerinize göre küçük animasyonlarla tepki veriyor. Bildirimler, menüler ve uygulama ikonları yarı saydam bir cam tabaka üzerinde yer alıyormuş gibi görünüyor. Bu da cihazın arayüzünü daha ferah ve akıcı hale getiriyor. Apple burada yalnızca görsel bir yenilik sunmakla kalmıyor, kullanıcı deneyimini de etkiliyor. Örneğin ekranda hızlıca kaydırma yaptığınızda katmanlı şeffaf yüzeyler hareketle birlikte hafifçe dalgalanıyor. Bu dokunmatik girişlerle arayüz arasında daha doğal bir bağ kuruyor. Uygulama simgeleri de Liquid Glass sayesinde farklı ışık ve açıya göre hafif renk değişimleri gösterebiliyor. Böylece tabletin ekranı statik bir görüntüden çok yaşayan bir yüzey gibi hissettiriyor. Ayrıca kişiselleştirme tarafında da yeni imkanlar var. Bundan böyle uygulama ikonlarının arka plan saydamlıklarını değiştirebiliyor, bildirim kartlarının görünümünü ayarlayabiliyorsunuz. Hatta duvar kağıtlarına eklenen dinamik efektlerle, örneğin bir manzara fotoğrafındaki bulutlar kaydırma hareketinize paralel olarak hafifçe hareket ediyor. Tüm bu küçük dokunuşlar iPad'in görsel deneyimini estetik açıdan olmakla birlikte işlevsel açıdan da daha ileri taşıyor. Uygulamalar tarafında da önemli gelişmeler var. Öncelikle macOS'te uzun süredir kullanılan ön izleme uygulaması iPad'e geliyor. Bu uygulama sayesinde PDF'ler açabiliyor, üzerinde işaretlemeler yapabiliyor ve formları doldurabiliyorsunuz. Apple Pencil'la belgeler üzerinde çalışmak çok daha doğal bir hale geliyor. Bir diğer yenilik de Apple Oyunlar uygulaması. Bu uygulama iPad'de oyunlar için merkezi bir alan oluşturuyor. Oyun içi bildirimleri, arkadaş davetlerini ya da ayarları bu merkezden kontrol etmek mümkün. Üstelik Game Overlay sayesinde oyun sırasında menüye çıkmadan bilgilere ulaşabiliyorsunuz. Ek olarak günlük ve telefon uygulamaları da iPad'e geliyor. Günlük, adı üzerinde günlük tutma uygulaması. Apple Pencil'la not almak için de oldukça uygun. Telefon uygulamasıyla da iPad'den telefon görüşmeleri yapabilir, çağrı filtreleme ve bekletme gibi işlevleri kullanabilirsiniz. Dosya yönetimi tarafında ise Apple, iPad'i daha profesyonel bir seviyeye taşımış. Dosyalar uygulaması artık klasörlere renk ve ikon atamaya izin veriyor. Üstelik klasörleri Dock'a da ekleyebiliyorsunuz. Ayrıca belirli dosya tipleri için varsayılan uygulama seçmek de mümkün hale geliyor. Aslında bu özellik uzun zamandır talep ediliyordu. Geliştiriciler için de arka planda çalışan görevleri daha yönetme imkanı veren yeni API'ler geldi. Bunun yanında Local Capture olarak adlandırılan yeni bir özellik sayesinde örneğin bir video konferans yaparken aynı anda cihazınızda yüksek kalitede video ve ses kaydı alabiliyorsunuz. Bu kayıtlar MP4 formatında saklanabiliyor. Eğitim içerikleri hazırlayanlar veya podcast yapanlar için de bunun oldukça kullanışlı bir yenilik olacağını söyleyebiliriz. Peki bu güncellemenin genel etkisi ne olacak?
iPadOS 26, iPad'i gerçekten daha üretken ve profesyonel bir cihaza dönüştürüyor. Pencere yönetimi sayesinde birden fazla uygulamayı aynı anda kullanmak çok daha pratik hale geliyor. Liquid Glass'ta görsel deneyim baştan aşağı yenileniyor. Yeni uygulamalar ve dosya yönetimi özellikleri de iPad'i hem iş hem de eğlence tarafında daha bütünlüklü bir cihaz haline getirecektir. Bununla birlikte bazı kullanıcılar eski çoklu görev yöntemlerini özleyebilir. Slide Over ve Split View'ın geri planda kalması dokunmatik kullanımda alışılmış akışı biraz değiştirebilir. Yine de genel tabloya baktığımızda Apple iPad'i Mac'e daha fazla yaklaştırarak onu bir içerik üretim ve iş aracı konumuna yerleştiriyor.
Evet, iPadOS 26'nın başlıca yenilikleri bu şekilde. Peki sizin favori yeniliğiniz hangisi? En çok hangi yeniliği beğendiniz? Hangi yeni özellik, unsur hoşunuza gitmedi? Veya bu videoda bahsetmediğimiz irili ufaklı başka iPadOS 26 yenilikleri var mı? Görüşlerinizi, düşüncelerinizi aşağıda yorum alanında bekliyoruz. Yeni bir videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.